Herkese merhaba, Hadi Yiyelim'e hoş geldiniz. Bugün son zamanların viral tatlısı spoonful yapıyoruz. Spoonful İngilizce'de kaşık dolusu demek. Kaşık kaşık yemelik harika bir lezzet. Önce muhallebisini yapıyoruz. dört su bardağı sütü bir tencereye alıyoruz. Bir su bardağından bir parmak eksik şeker, bir yumurtanın sarısı, iki tepeleme yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta ekliyoruz. Ocağa almadan önce pürüzsüz olana kadar karıştırıyoruz. Orta ateşte sürekli karıştırarak yavaş yavaş pişiriyoruz. Topaklanmaması ve dibinin tutmaması için sürekli karıştırmak önemli. Muhallebimiz koyulaştı. Pıt pıt atmaya başlayınca altını kapatıyoruz. Bir paket şekerli vanilin ekleyip karıştırıyoruz. Çabuk soğuması için ayrı bir kaba alıyoruz. Kabuklanmaması için muhallebiyle temas edecek şekilde streçle üzerini örtüyoruz. Tabanı için keki elimizle parçalayarak ufalıyoruz. Bu işlemi keki rondodan geçirerek de yapabilirsiniz. Marketlerde satılan hazır keklerden de kullanabilirsiniz. Biz evde kalan kakaolu keki kullandık. yirmi iki santimlik kare borcam kullanıyoruz. Bardakla hafifçe bastırarak düzgün bir katman oluşturuyoruz. Üzerine damla çikolata serpiyoruz. İsteğe bağlı koymasanız da olur. Muhallebimiz soğudu. Soğuyan muhallebiyi biraz çırparak yumuşatıyoruz. Ayrı bir kapta çırptığımız yarım paket kremayı muhallebiye ekliyoruz. Önce yavaş yavaş sıvı kremayı yedirerek karıştırıyoruz. Ardından pürüzsüz bir kıvam elde edene kadar çırpıyoruz. Çırpma işlemini mikserle de yapabilirsiniz. Biz mikser kullanmadık, tel çırpıcı ile akışkan güzel kıvamlı bir krema elde ettik. Kremayı kekin üzerine döküyoruz. Spatula ya da kaşık yardımıyla kekin üzerine yayıyoruz. on dakika buzdolabında dinlenmeye bırakıp üzeri için çikolatalı ganajını hazırlamaya geçiyoruz. Yarım paket kremayı orta ateşte ısıtıyoruz. Kenarlarda küçük kabarcıklar oluşmaya başladığında kaynamadan ocaktan alıyoruz. yüz elli gram tablet çikolatayı küçük parçalara ayırarak sıcak kremanın içine ekliyoruz. Çikolata eriyene kadar karıştırıyoruz. Oda sıcaklığına gelene kadar bekliyoruz. Kıvamı çok koyu olursa süt ekleyerek açabilirsiniz. Ilınan çikolatayı kremanın üzerine döküyoruz. Kaşığın tersiyle yayarak üzerini düzeltiyoruz.
Buzdolabında bir saat dinlendiriyoruz. Tatlımız soğuduktan sonra üzerini rendelenmiş çikolatayla süslüyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Siz de bu lezzet bombasını deneyin ve yorumlarda neler düşündüğünüzü paylaşın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.